Evet, bugün annemle birlikte çöl maceramıza devam ediyoruz ve ona bir sürprizim var. Annem henüz daha arkasına bakmadı. Anne öncelikle hoş geldin.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Yavaşça arkanı dön.
Ne acaba, merak ediyorum.
Hadi dön arkanı.
Bakalım.
Hop. Oraya değil. Aynen oraya. Anne bak.
Sarı şey.
Bu videoda annem için bin yedi yüz Robux verip Lamborghini Urus'u satın alıyorum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, bin yedi yüz Robux verdim ve annem için Lamborghini Urus satın aldım. Sizlerin desteği sayesinde ben de bu oyuna devam ediyorum arkadaşlar. Like atıp abone olursanız bu tarz videoların, özellikle annemle olan videoların devamı gelecek. Evet, hazır mısın anne? Şimdi sen seninle birlikte bunu deneyeceğiz.
Ama bir şey söyleyeceğim önce. Bu şimdi Lamborghini'yi ben sana daha önceden almıştım. Doğum gününde oyuncağını almıştık.
Aa! <laughs> Doğru lan.
Hatırla.
Aa!
Evet, göster bakalım.
Hemen gösteriyorum, hemen gösteriyorum. Kadın haklı arkadaşlar. Kadın önceden aldı mı?
Aynen, üç yaşındaydın sen o zaman.
Vay be, evet, evet. Arka plandaki Lamborghini. Bunu bana hediye ettiklerinde üç yaşındaydım arkadaşlar. Bayağı küçük bir şeydim. Vay be, evet. Annem bana Lamborghini'yi Lam konuşamadım. <laughs> Lamborghini alan ilk kişi.
Ya sen geri zekalı mısın?
Hey sen!
Me?
Sıkılmaya mı başladın? Evet, doğru videodasın. Çünkü bu kanaldaki hiçbir oyun normal değil. <laughs> Aramıza hoş geldin. Sağ olsun siz değerli takipçilerim bana çok mükemmel oyunlar yapıyorsunuz ve vakit kaybetmeyelim. Arkanıza yaslanın, bu videoya güzel bir like atın ve bu videonun tadını çıkarın dostlarım. Evet, devam ediyoruz. Şu anda oyuna girdik ve... Of, kim bu yakışıklı ya? <laughs> Ha, benmişim. Neyse. Evet, burada bir Arap kardeşimiz var.
Bugün cuma bayram günü melek.
Hop selam. E bu Arapça oğlum. Arkadaşlar ben anlamadım. Siz anladınız mı?
Evet, o yüzden gelin kapıdan geçelim bir sonraki bölüme. Evet, bu ne? Burada bir düğme var. Buna basmalı mıyım? Buna basmalı mıyım? Bismillah. Patlama. Canavar da fırlayabilir, bilmiyorum. E buldum tuvaleti. Lan bu Slender. Karşıma Slender çıktı. Öyle mi? <laughs> Slender. Ne yapayım mı? Ne var? <gasps> Ay! Bundaki şeye bakın. Lan bir dakika. Ha, yarış. Yarış var. Tak. E bu araba nasıl çalışıyor? Araba nasıl çalışıyor? Dur. Çalıştır motoru. Vitesi bir at. Wow! At vitesi ikiye, üçe, hop! Woo! Evet. Şimdi arkanıza yaslanın. Ve bu mükemmel videonun tadını çıkarın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Asansörümüzden indik ve oyuna hızlı bir şekilde başlayacağım. Sizlerin de canını sıkmayacağım. Direkt hızlı bir şekilde gelip buradan anahtarı alarak oyunuma başlayacağım arkadaşlar. Takipçim de yanımda görmüş olduğunuz gibi. E, buralar sıkıcı arkadaşlar. Bu arada marketten hiçbir şey satın almadım videonun başında da söylediğim gibi. Ama bu çekmeceleri karıştırmayacağım anlamına gelmez. Umarım e, bir bandaj, belki bir vitamin, belki lockpick veya ne bileyim e, güzel bir şeyler bulursak iyi olur arkadaşlar.
Bana en çok şu anda ışık lazım. Yani el feneri vesaire bulursak hiç fena olmaz arkadaşlar.
Ne istiyorsunuz?
O Ben ne izledim? Harbiden zeka seviyem düştü. Hey sen! Sizlerle birlikte inanılmaz ve çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Bana önerilen bir oyun oynayacağız şimdi sizlerle birlikte. Şu anda oynayacağımız oyunu daha önce biraz görmüştüm başka yerlerde. Dedim bari bir kere de ben oynayayım, bakalım neymiş. Hatta eminim ki bu oyunu çoğunuz biliyorsunuzdur ama işte sıkıntı şuradaki, ben bilmiyorum. <laughs> İlk defa sizlerle bir bebek bakıcıyız bugün. Bak bakıcıyız. Bakıcısıyız. Hah.
Ciddi misin oğlum?
Bugün sizlerle birlikte buradaki bebeğe bakacağız. Selam. Akı bakı. Akı bakı. <laughs> Evet. Oyun bana bir görev verdi şu anda ve buzdolabından biberonu al diyor. Tamam, güzel. Ben şimdi buradaki minik bebeğe bakacağım. Hadi bakalım. La la la. Buzdolabı nerede? Mutfağımız burada herhalde. Buzdolabından biberonu alalım. Buzdolabını kapatalım. Gel. Aç bakayım ağzını. Aç bakayım ağzını.
Aa, altına yaptı.
Allah Allah.
Galiba bunu değiştirmemiz gerekiyor. Hop, önce seni bir şöyle bir yıkayalım. <laughs> Şaka şaka. Tamam şaka. Aa, bırakabiliyor muyum? Şimdi senin gel bakayım buraya. Aa, bu arada dizi yara olmuş galiba. Dizinde bandaj var, neyse. Hop tamamdır. Ben şimdi bunun altını nasıl değiştireceğim? Yeni bez almam gerekiyor galiba. Evet, yeni bezimizi buradan alalım. Bebek ışınlandı. Evet tamam. Ee,
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
niye oradasın? <laughs> Niye ışınlandın?
Seni hiç alakadar etmez.
Dedi değil mi? Tamam. Bebecik gel, sakin ol. Sakin ol. Oha, nasıl sinirlenmiş bebeğin tipine bak. Oha, nasıl sinirlenmiş. Bebeğin tipine bak, al. Heh tamam. Hadi gel bakalım. Tamam. Hadi gel senin bezini değiştirelim gel. Oğlum bebek gitgide canavarlaşıyor bu arada. Neyse sakin ol. Şimdi sana bezini
Abuzettin kıllar bacak kıl kıl.
Olmaz. Bu kesinlikle olmaz. Kesinlikle bu dediğin kabul olmaz. Asla kabul edemem. Olmaz. Olmaz. Bu kesinlikle olmaz. Kesinlikle bu dediğin kabul olmaz. Asla kabul edemem. Olmaz.